Arkadaşlar merhaba. Bu videoda paragraflarımıza veya yazımıza kenarlık nasıl eklenir onu göstereceğiz. Bunu tablo kenarlığı olarak da kullanabilirsiniz. Tablolar kullandığınızda buna ihtiyacınız da olmayabilir ama şurada bir tane kenarlık düğmesi var. Şunu kullanarak kenarlık eklememiz mümkün. Bir paragrafımı seçeceğim. Şunları seçeyim. 3 tane paragrafı. Direkt tıkladığınızda en son hangi kenarlık seçilmişse o eklenir. Şu an sadece alt kenarlık ekleyecek. Bakın sadece seçili olan alanın en altına bir kenarlık eklemiş oldu. Ben şöyle tıklayıp tüm kenarlıklar, sol kenarlık, üst kenarlık, alt kenarlık görebiliyorsunuz. İç kenarlıklar, yatay kenarlıklar, dikey kenarlıklar gibi kenarlıkların eklenebildiğini görebiliyorsunuz. Sadece dışına, yok her tarafına şeklinde kenarlık ekleyebilirsiniz. Bakın kenarlık eklemiş olduk. Aslında burayı bir nevi tablo haline getirmiş olduk. Tablo nesnesi olmasa da tabloymuş gibi kenarlıklı şekilde gösterebiliyoruz. Bunun daha gelişmiş halini kenarlıklar ve gölgelendirmeyi tıklayarak yapabiliriz. Şurada çizgimizin stilini kalın, ince, çeşit çeşit çizgiler var görüyorsunuz. Kesikli çizgiler vesaire gibi. Çizgimizin rengini tüm renkler diyerek paneli de açabilirsiniz. Bütün renkleri seçebileceğiniz. Genişliğini ve nereye uygulanacağını seçebilirsiniz. Bakın paragrafa uygulanacak demiş. Şurada da zaten tüm kenarlarına eklendiğini görebiliyorsunuz. Tamama bastım. Bakın bütün paragraf kenarına eklenmiş oldu. Tekrar tıklayacağım. Kenarlıklar gölgelendirmeye. Yine çizgi rengini seçeceğim. Kalınlığını seçtim. Şurada işte sadece kenarlara uygula, araya da uygula gibi seçenekler var. Eğer sütunlu olsaydı dikey kutucuk da çıkardı. Burada dikey orta kutucuğumuz ondan yok diyebilirsiniz. Bakın sadece üste uygula, sağa uygula, sola uygula, uygulama gibi seçebiliyorsunuz. Nereye tıklarsanız sadece oralara uygular. Sadece araya uygulasın diyebilirsiniz mesela. Bakın. Kenarlar ve arayı seçmiştik. Kenarlar ve arayı uyguladı gibi. Şuradan direkt kutu seçip ya da işte 3 boyutlu gölge seçip değişik seçeneklerde kullanabilirsiniz.
Burada da tıklayabilirsiniz. Bakın, gölge şeklini falan da değiştirme şansınız var. Ne kadar çok kurcalarsanız o kadar çok seçenek olduğunu görürsünüz. Şurada daha değişik boşluk ayarlarını falan da yapmamız mümkündür. Gördüğünüz gibi.